Ezik. At bakayım topu. <laughs> Fırat'ın topu olduğunu söyleyeceğim. Nasıl atacak bak Ezik. Fırat'ın topu o. At bakayım. At. At at.
Vay Şevki. Bu ne cesaret? Ha?
Abi ben bir şey yapmadım ki. Yiğit'le dalga geçiyorduk sadece.
Demek ki Yiğit'le dalga geçiyordun ha? Sen ne zamandan beri birileriyle dalga geçecek seviyeye geldin ha? Şevki?
Abi ayıp ayıp olmuyor mu? Yani Yiğit sadece.
Yiğit sonuçta demek ha? Madem öyle. Şimdi herkes duysun. Bundan sonra Yiğit'e bir şey demeden önce iki kere düşüneceksiniz. Ona yapılan şey bana yapılmış demektir. Yeterince açık mı? Anladın mı Şevki? Sen anladıysan herkes anlamıştır. Anladın mı?
A- anladım abi.
Güzel.
Anladım.
Ya kızlar formdan düşüyor muyuz biz ya? Hani Yiğit'le Fırat kanka oluyor ve biz bunu herkesle birlikte öğreniyoruz. Sen biliyor muydun Meltem?
Ben sana her aklımdan geçeni söyleme demiyor muyum tatlım?
Ay söylemiyorum zaten. Bunlar sadece bildiklerimin yüzde onu.
Oyun benim, kural benim, hayat benim ve